Evet gençler, bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle, tabii herkese selam diyorum. Bugün sizlerle e, üslü ifadelerde çok büyük ve çok küçük sayılarla ilgileneceğiz. Çok büyük ve çok küçük sayılar şu anlama geliyor. Kainatta e, bazı uzunluk ölçülerini ya da bazı ölçüleri diyeyim, yani ağırlık olur, uzunluk olur fark etmez. Bazı ölçüleri belirtmek için e, büyük sayılara, bazı ölçüleri belirtmek için de çok küçük sayılara başvurmak zorunda kalıyoruz. E, büyük sayılar dediğimiz hani bol sıfırlı, e, işte bol e, basamaklı sayılar. Küçük sayılarda virgülden sonra çok fazla basamağı olan ufacık ufacık sayılardır. Bunları yazmak zor olduğu için, yani standarda dönüştürmek için e, biz bu çok büyük ve çok küçük sayılarda bazı oynamalar yapıyoruz. Gelin isterseniz bu oynamalar neler, onlardan bahsedelim. Neptün gezegeninin dünyaya uzaklığı yaklaşık işte şu kadar kilometredeymiş. Şöyle gösterelim. E, bir noktalı kitaptaki noktalı virgül için gerekli olan mürekkebin miktarı da şu kadar kilogram cinsinden ağırlığı varmış. Yani çok küçük, doğru mu? Mesela uzaklık, Neptün gezegeninin dünyaya uzaklığı çok büyük. Kitapta noktalı virgülü yazabilmek için gerekli olan mürekkebin ağırlığı da şuymuş, çok küçükmüş. Böyle sayıları okumakta, yazmakta zordur. Peki bu sayıları ifade etmenin kolay bir yolu var mıdır? İşte bu yol bize çok büyük ve çok küçük sayıların onun kuvvetinden yararlanmak suretiyle yazımı şeklinde kolaylaştırmış oluyoruz. Neymiş o? Çok büyük ve çok küçük sayıların kısa gösteriminde onun kuvvetlerinden faydalanırız. Çok büyük sayılarda sondaki sıfır sayısı onun pozitif kuvveti ile ifade edilir. Büyük bir sayı verildi diyelim. Büyük bir sayı doğal olarak onun pozitif bir kuvvetiyle ifade edilecek. Ee, peki nasıl ifade ediyoruz? Onu şöyle yapıyoruz bakın. Kaç var burada? üç milyon var. üç milyon sayısında bir tane başta üç var. Yanında da dikkat ederseniz altı tane sıfır var. altı tane sıfır var. Bunu yazarken böyle sıfırı boldan yazmaktansa üçü on üzeri altı sayısıyla çarparak yazıyoruz. on üzeri altı demek bir milyon demek. Yani birin yanında altı tane sıfır var demek. üç ile çarptığınız zaman da üç milyon olmuş oluyor. Bunu bu şekilde gösteriyoruz. Mesela yirmi beş iki yüz elli milyon yazıyor burada. Okumak bile zor. Bunu işlemlerde kullanmak için yirmi beşini, yani sıfır haricinde olan sayıyı yazıyoruz. Yanına yedi tane sıfır içerdiğinden dolayı on üzeri yedi yazıyoruz. Buraya kadar sıkıntı var mı? Yok. Çünkü burası kısım biraz kolay. Çok küçük sayılarda ise durum birazcık da farklı. Şu anlamda farklı. Sayıyı virgülsüz ve içerisinde olan miktar neyse virgülsüz haldeyken ne var? dört var. Doğru mu?
Virgülden sonra kaç basamak varsa o basamağı negatif bir şekilde üsse yerleştiriyorsunuz. Çünkü virgülden sonraki basamaklar hatırlarsanız negatife dönüşüyordu. Değil mi? Hatırlarsanız. E, virgülden sonra kaç basamak var? beş basamak var. on üzeri eksi beş olarak yazıyorsunuz. Aynı mantıkla kırk altıyı yazdım. kırk altıda e, virgülden sonra kaç basamak var? sıfır virgül bu okumuyorum bile. iki, dört, altı, yedi basamak var. on üzeri eksi yedi olarak yazıyorsunuz. Sayı virgüllü, virgüllü ise onun kuvveti negatif olacak, unutmayın. Sayı virgülsüzse yani pozitif ve büyük bir sayıysa onun kuvveti pozitif olacak. Bunu da unutmayın. Peki hocam bunlar sadece bu şekilde mi ifade edilir? Hayır. Onun kuvvetlerini arttırmak ya da azalmak suretiyle sayılarda ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Mesela e, şurada ne demiş? Örnek vermiş. Burada üzerinde anlatmayayım ben. Şöyle diyelim. dört virgül yirmi beş çarpı on üzeri sekiz. Diyor ki ben buradaki virgülü diyor bir basamak sağa kaydırırsam, yani bu sayıyı kırk iki virgül beş yaparsam, değil mi? Yani bir virgül sağa kaydırmak demek sayıyı büyütmek demek. Peki virgül sağa kaymak nasıl mümkündür? onla çarparak mümkündür. Çünkü bir sayıyı onla çarptığınızda virgül bir sayı, yani büyür. E, büyümesi için de virgülün bir basamak sağa kayması lazım. Peki çarpım halinde iki olan iki sayıdan bir tanesini büyüttüğün zaman eşitliğin bozulmaması için diğerini ne yapman lazım? Aynı miktarda küçültmen lazım. Aynı oranda küçültmen lazım. Sen bunu onla çarptıysan bunu da ona bölmen gerekiyordur. ona böldüğünde e, üssün ne olması lazım? on üzeri sekizden on üzeri yediye düşmesi lazım. Yani bir azalması lazım. Hocam burasını anlamadım. Anlamadıysan gel. Bak şimdi. Elimizde dört çarpı yirmi olsun. Tamam. dört çarpı yirmi diye bir sayı var. Bu sayıda dördü iki ile çarpmak isterse canım benim, yani sekiz yapmak isterse çarpı iki dedim. Eşitliğin bozulmaması için bu yirminin de ikiye bölünmesi lazım. Yani on. Kontrol edelim. dört çarpı yirmi seksen, sekiz çarpı on seksen. Yani çarpım halinde olan bir sayıdan çarpanlardan bir tanesinin değerini belli bir oranda arttırıyorsan diğerini de aynı oranda azaltman gerekiyordur. Buradaki mantık bu. Virgül sağa kayıyorsa sayı büyüyordur demektir. Sağa virgülü kaydırırsan çarpanlardan bir tanesinin e, çar, e, çarpanlardan diğerini de o oranda azaltman lazım. Yani kuvvetini bir azaltman gerekiyor. Sağa bir virgül giderse onunla çarpılıyor demektir. Diğerini de ona bölmen gerekiyor. Sola doğru giderse aynı mantıkla sola doğru giderse sayı küçülüyordur demektir. Sola doğru bir basamak giderse ona bölünmüştür, küçülüyordur. O zaman e, onun kuvvetine ne yapman lazım? Bir arttırman lazım. Bir daha söylüyorum. E, sağa doğru giderse virgül onun kuvvetini azaltıyorsun. Sola doğru giderse onun kuvvetini arttırıyorsun. Yani biri azalıyorsa diğeri artacak. Biri artıyorsa diğeri azalacak. Bak.
Burada da kırk iki virgül dokuz çarpı on üzeri eksi dokuz demiş. Virgülü yani sıfır virgül dört yüz yirmi dokuz yapabilmek için virgülü iki basamak sola kaydırman gerekiyor. Virgülü iki basamak sola kaydırdığında ne yapman lazım? Ee, virgül sola kayarsa onun kuvvetini de iki arttırman lazım. on üzeri eksi dokuzdan kuvvetini iki arttırdığımda on üzeri eksi yedi olmuş olur. Tamam mı gençler? Şablonumuz şu. Bakın A çarpı on üzeri n gibi bir ifade. A'nın içerisinde virgülü sağa doğru kaydırma işlemi yaparsan eğer üssü azaltma işlemi yaparsın. A çarpı on üzeri n. Sola doğru virgül kaydırma işlemi yaparsan üssü arttırma işlemi yaparsın. Çünkü sola kaydığı zaman çarpan katsayı azalır. Üs artması lazım ki denge eşitlik bozulmasın. Tamam mı gençler? Bunu da örneklerle daha da pekiştirelim. Öncelikle onun tam sayı kuvvetlerini de yazmayı öğrenelim. Mesela yedi yüz seksen beş. Değil mi? Kaç tane sıfır var? Çok büyük bir sayı bu. iki, dört, altı. on üzeri altı şeklinde yazabilirsiniz. İsteyen arkadaşlar hocam ben öyle yazmak istemiyorum. Yazmak istemiyorsan yedi yüz seksen beşi biraz daha küçültmek istiyorsan bir virgül içeri girebilirsin. Bir virgül içeri girdiğinde yetmiş sekiz virgül beş olmuş olur. Ama bir virgül içeri giriyorsan üssünde ne yapman lazım? Arttırman lazım. Bakın sola doğru kaymak demek üssü bir arttırmak demekti. on üzeri ne oldu? yedi oldu diyeceğiz. Tamam mı? İster böyle yaz, ister böyle yaz, ister kendin birazcık daha değiştir yaz. Bir virgül daha kaydır mesela sola doğru. Ee, yukarıya da bir tane daha arttır. İstersen mesela bak şöyle de yapabilirsin. Bir virgül sağa kaymak demek bir tane sıfır eklemek demek. Bir tane sıfır eklediğin zaman üssü bir azaltman lazım. Doğru mu? O da on üzeri beş olur. Zaten kontrol edersen yedi bin sekiz yüz ellinin sonuna beş tane sıfır ilave ettiğin zaman bakın bu sayıyı elde etmiş olursunuz. Burada bir küçük sayı var. Küçük sayıda yazarken yüz yirmi sekizi yazıyorum. Çarpı on üzeri diyorum. Virgülden sonra kaç basamak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak var. on üzeri yedi değil eksi yedi diyorum. Çünkü bu çok küçük bir sayı. Çok küçük sayılarda üs ne olması lazım? Negatif olması lazım. Üs negatif olması lazım. Aşağıda verilen eşitliklerde kutuların yerine yazılması gereken sayıları bulunuz. Hemen bakalım. Şimdi bu sayı normal şartlarda e, biz on kuvveti şeklinde yazsak temiz bir şekilde şöyle yazmamız lazım. on altıyı yazacağım. Çarpı onun kaçıncı kuvveti diyeceğim. Virgülden sonra kaç basamak var? iki, dört, beş. onun eksi beşinci kuvveti diyeceğim. Tamam mıdır? Var mı buraya kadar sorun? Yok.
Ama soruda ne olmuş? on altı olmamış. Bak bir virgül altı olmuş. Yani bir virgül böyle bu tarafa doğru kaymış. Bu ne anlama geliyordu? Bir virgül içeri doğru kayarsa üssümü ne yapmam lazım? Bir yukarı doğru çıkartmam lazım. Çünkü bu tarafa doğru sola doğru kayarsam e, değerim azalıyordu. Değerim azaldığı için e, diğer çarpanım değerini arttırmam lazım. onla çarparak on üzeri eksi beş ne olacak? on üzeri eksi dört olacak. bir arttıracağım çünkü. O zaman bir virgül altı çarpı on üzeri eksi dört ise kutucuğun yerine gelmesi gereken sayı tam sayı eksi dörtmüş. Aynı mantık yirmi dört çarpı on üzeri ne demek bu? dört demek. Eşittir diyor. iki virgül dört çarpı on üzeri kaçtır diyor. Şimdi gençler yirmi dörtmüş. iki virgül dört olmuş. Ne olmuş? Virgül şöyle gösterelim. Virgül böyle bir basamak geriye gelmiş. Virgül bir basamak geriye geldiyse sayıyı küçültmüş demektir. O zaman on üzeri dördün de basamağını bir arttıracağım demektir. Ne oldu? on üzeri dört basamak bir artarsa on üzeri beş olmuş oldu. Anlıyorsunuz değil mi konuyu? Anlıyorsunuz. Bence çok basit. Bakın kurallarını bildikten sonra gayet basit. Burada ne olmuş? Bu ifade aslında şu bakın gördüğünüz sıfır var ya, şu sıfır. Yavaş yavaş yapalım böyle sindire sindire. Bu sıfırı onun on ikinci kuvvetinin üzerine atalım. Diyelim ki sen niye böyle yazıldın? Sen aslında yüz yirmi üç çarpı on üzeri on üçsün. Var mı burayı anlamayan? Bence yoktur. Yani şu sıfırın onun kuvvetinin içerisine atmış oldum. onla çarpmış oldum. Şimdi şöyle şurada biraz yazıyı kötü yazmışım. Bakın şurasını düzelteyim. on üzeri on üç diyelim. Tamam. Şimdi diyor ki ben bunu öyle istemiyorum diyor. on iki virgül üç çarpı onun kuvveti şeklinde istiyorum diyor. Ben de tamam derim. E, yüz yirmi üç ne olursa on iki virgül üç olur. Bir virgül bu tarafa kayarsa. bir kayarsam yukarıya da ne yapmam lazımdı? bir eklemem lazımdı. Yani on, yüz yirmi, on iki virgül üç çarpı on üzeri ne olmam lazım? on dört olmam lazım. Bakın yüz yirmi üçü azaltınca yandakini yüksel-, yükseltiyorum. yüz yirmi üçü arttırdığımda yandakini azaltıyorum. Tamam mı gençler? Ne çıktı buradan? on üzeri on dört çıktı. Bakın gayet oyun gibi. Burada ne var? elli altı virgül yedi var. Burada da beş virgül altmış yedi var. elli altı virgül yedi beş virgül altmış yedi olabilmesi için virgül bir basamak kayması lazım. Bir basamak. E bu virgülü bir basamak kayarsa üstünde bir arttırmam gerekiyor. Yani on üzeri ne olacak? bir arttırdığımda eksi on dört bulunmuş olacak. Tamam. Eksi on beşe bir ilave edersen eksi on dört bulunur. seksen altı çarpı on üzeri eksi altı. Ah, bu sefer başındaki katsayıyı vermemiş. Ne yapmış? on üzeri eksi üç. Şimdi burada on üzeri eksi altı mı var? on üzeri eksi altı, on üzeri eksi üç olabilmek için ne yapması lazım? üç artması lazım. Üssü. Üssü üç arttı. Üssü üç artarsa bunu sağlaması için ne olması lazımdı? Buradaki seksen altıdan üç virgül geriye gitmem lazımdı ki üssüm üç artması gerekiyordu. Şöyle yapalım.
üç birim geriye gitmem lazımdı. üç birim. Şimdi bir daha düşünelim. on üzeri eksi altı eşitliğin diğer tarafında on üzeri eksi üç olmuş. Ne yapmış? Eksi altı üç artmış. Eksi altının üç artabilmesi için e, çarpıldığı o katsayının da üç azalması lazım. üç azalması derken yani üç, üç sefer ona bölünmesi lazım. üç sefer ona bölünmesi de e, virgülün üç sefer içeri doğru kaydırılmasıyla mümkün. O zaman virgülü üç sefer içeri kaydırırsam seksen altı, e, bir sefer kaydırdım, iki sefer kaydırdım. Olmadı, bir sıfır koydum. Bir daha kaydıracağım. Değil mi? Ondan sonra üç sefer kaydırmış oluyorum. Bakın üç sefer kaydırmış oldum. üç birim. Çarpı on üzeri eksi üç. İstersen bir kontrol edelim mi? Bak seksen altı çarpı on üzeri altı idi. Doğru mu? Eksi altı idi pardon. Ne oldu? sıfır virgül sıfır seksen altı yaptık bunu. Nasıl yaptık bunu? üç birim kaydırarak. üç birim kaydırdığımda bunu da üç birim yukarı kaldırmam gerekiyor. Çarpı on üzeri eksi üç olması gerekiyor. Tamam mı gençler? Mevzuyu anlamışsınızdır. Oyun gibi yani e, bu tarafa ne yapıyorsan öbür tarafa tam tersini yapıyorsun. Virgülle bu tarafa doğru kayıyorsan üssü arttırman gerekiyor. Virgülle sola kayıyorsan sayıyı küçültüyordur. O zaman onun kuvvetini arttıracaksın. Virgülle sağa kayıyorsan sayıyı büyütüyorsun ya da sıfır ekliyorsan sayıyı büyütüyorsun. O zaman da onun kuvvetini aşağıya düşürmen gerekiyordur gençler. Hadi bakalım örneklerle pekiştirelim. sıfır virgül sıfır yetmiş üç çarpı on üzeri B, yetmiş üç çarpı on üzeri eksi on beş, A çarpı on üzeri eksi on yedi. Hep değiştirmiş. Değiştirmiş. Ben de uyuyacağım. Şimdi sıfır virgül sıfır yetmiş üç. yetmiş üç olabilmesi için ne olması lazım? üç birim kayması lazım. Doğru mu? üç virgül üç birim kayacak. Virgül üç birim kayarsa ne olması gerekiyor gençler? B'nin de üç birim artması gerekiyor. B'nin de, özür dilerim. Olur mu? B'nin de üç birim azalması gerekiyor. B'nin de üç birim azalması gerekiyor. B'yi üç birim azalttığımda cevabım ne oluyormuş gençler? onun üzeri eksi on beşteki eksi on beş oluyormuş. Tamam mı? Anladık mı mevzuyu? Bak. sıfır virgül sıfır yetmiş üçte virgülü üç birim sağa kaydırırsam üssü de üç birim azaltmam gerekiyor. üç virgül üç birim sağa kaydırdığımda yetmiş üç oluyor. Üssü üç birim azalttığımda da ne olmuş oluyor? Eksi on beş olmuş oluyor. O zaman buradan B değerinin ne çıktığını görürüm. Eksi on beş artı üçten cevabın eksi on iki çıktığını görürüm. Şimdi geldim A'yı bulmaya. Şimdi bakalım. Buradaki eksi on beş ne olmuş? Eksi on yedi olmuş. Yani azalmış. Doğru mu? Onu aşağı yazalım kafamız karışmasın. yetmiş üç çarpı on üzeri eksi on beş eşittir A çarpı on üzeri eksi on yedi. Şimdi bakalım. Buradaki eksi on beş Durup dururken eksi on yediye düşmüş. Eksi on yediye düşüyorsa eğer, değil mi? Eksi on yediye düşüyorsa A'nın da ne olması lazım? Artması lazım. A artarsa onun kuvveti azalırdı. Peki kaç düşmüş? iki düşmüş. iki düştüyse A'yı da iki arttıracaksın. Bu e, düştüyse A'yı da arttırman gerekiyordur. iki arttırdığında A değerinin ne olması lazım? yedi bin üç yüz. Yani iki sıfır ilave ediyor olman lazım. Anladınız mı mevzuyu? Bence anladınız. A yerine yedi bin üç yüz yazdım. B yerine de ne bulduk B'yi de? Nerede B? Evet, üç bulduk. üç yazdım. Özür dilerim, ne üçü ya? B yerine de eksi on iki. Eksi on iki bulduk. Artı eksi on iki. Cevabımız ne çıktı? yedi bin iki yüz seksen sekiz bizim doğru cevabımız çıkmış oldu. Tamam mı gençler? Bakın bildiğiniz oynama işlemi yapıyoruz. Yani virgülü sağa doğru kaydırırsak e, üssü aşağıya indiriyoruz. Virgülü sağa doğru kaydırırsak üssü aşağı indiriyoruz. Bütün olay bundan ibaret. Burada da virgül hep sağa kaymış ki üs hep aşağı doğru inmiş. Virgül hep sağa kaydıysa ilkinde iki tane kaydı. E, üç tane kaydı pardon. üç virgül sağa kaydı. Eksi on üçten eksi on beşe düştü. Sonra bir iki tane daha kaymış ki eksi on yediye düşmüş. E, yedi bin önce yetmiş üç olmuş, sonra yedi bin üç yüz olmuş diyebilirsiniz. Tamam mı gençler? Hadi bakalım. sıfır virgül sıfır sıfır bir şey bir şey on üzeri bir. Ben bunu şöyle yapmak istiyorum. Diyorum ki sıfır virgül sıfır sıfır on sekiz var ya, onu on sekiz ya da virgülünü dört basamak sağa kaydırmak istiyorum. Neden hocam? Çünkü dört basamak sağa kaydırırsam virgülden kurtulurum. dört basamak sağa kaydırdığımda on üzeri yirminin üzerindeki yirminin de dört basamak aşağıya düşmesi lazım. Çünkü dört basamak sağa kaymak sayıyı büyütmek demektir. Diğer taraftan da aşağıya düşürmem lazım ki dengem bozulmaması lazım. Ne oldu? on üzeri on altı bölü otuz çarpı, bak şimdi burada da üç, otuz var. Ben diyorum ki ya bu otuzun sıfırını götürmek istiyorum. otuzun sıfırını götürmek için ona bölmen lazım. Doğru mu? Yani bir sıfır attığın zaman bir bu tarafa doğru, sola doğru gitmiş olursun. Bir sıfır attım. üç oldum. on üzeri on dördü de sola doğru bir e, defa gidersem üssü de ne yapmam lazım? Arttırmam lazım. Ne oldu? on üzeri on beş oldu. Bak tertemiz yazmış oldum. Tamam mı? Virgüllerden kurtulmuş oldum. Ee, ve katsayıları bakın böyle güzel sayılar elde etmiş oldum. on sekizi üçe böldüm. Cevap altı çıktı. on üzeri on altıyı da on üzeri on beşe böldüm. Biliyorsunuz zaten tabanlar aynısı. Üstler birbirinden çıkartılır. on üzeri bir oldu. Yani cevabım altı çarpı ondan altmış bulunmuş oldu. Ne yaptık gençler? Şuradaki virgüllü sayının virgülünden kurtulmak için dört basamak kaydırdım. dört basamak kaydırınca üssü dört ne yapmam lazım? Azaltmam lazım. Çünkü burayı dört basamak kaydırmak demek dört sefer onla çarpmak demek. O zaman buradaki dört tane onu da yok etmem lazım. O üssünü dört azalttım.
on sekiz çarpı on üzeri on altı oldu. Art bölü e, burada otuz çarpı on üzeri on dört diyor. Şimdi ben bunun otuz olmasını istemiyorum. Neden istemiyorum? Ya diyorum ki burada onun kuvveti şeklinde yazılmış bir sayı var. O otuzun içerisindeki on çarpanını al bu tarafa ver. Ve bunu da sağlamanın yolu otuzdan bir tane sıfırı silmek. otuzdan bir tane sıfırı sildiğin zaman böyle silersin. otuzdan sıfırı sildiğin zaman ne yapman lazım? Onun kuvvetini de bir arttırman lazım. Çünkü otuzu azalttın, üç yaptın. Onun da kuvvetini bir arttırman lazım. dört yapman, on dörde on beş yapman lazım. Anlaşıldı mı mevzu? Bak bunu da yazdık. Ardından on sekizi üçe böldüm altı. on üzeri on altı bölü on üzeri on beşten cevabımız on üzeri bir eşittir altmış çıktı. Devam ediyorum. Son sorumuz mu? Evet, son sorumuz. on iki çarpı on üzeri eksi dokuz. Yukarıda verilen sayının hangisi diğerlerinden farklıdır? Ha, farklı olanı bulmaya çalışacağız. Bakalım. Şimdi burada virgülü mesela şuna benzetmeye çalışsam hepsini benzetebilir miyim? Bir bakayım. bir virgül iki. Ne oldu? on iki yapmak istedim diyelim şunu. Bunu on iki yaparsam eğer, değil mi? onla çarpmam gerekir. onla çarpıyorsam bunu da ona bölmem lazımdır. ona böldüğüm zaman ne olur? on üzeri eksi sekizden bir çıkartırım, on üzeri eksi dokuza düşer. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Bak bir virgül iki idi. onla çarptım. on iki oldu. Bu taraftakini de ona böldüm. Devam ediyorum. Oku sağa doğru götürdüğümde kaç birim götürmem lazım? on ikiye gelmesi için bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sağa kaymam lazım. altı birim sağa kayıp on iki yaparsam eğer on üzeri eksi üçü de altı birim üstüne azaltmam gerekiyor. Ne yapar o da? on üzeri eksi dokuz yapar. Tamam mı gençler? Anladık mı? Anladık. Geldik. Bu ne diyor? on iki, iki, dört, altı tane sıfır var. Yani on iki, şöyle silelim bunu. Burada on ikiyi sağlayabilmek için ne yapmam gerekiyor? altı tane sıfır silmem lazım. altı tane sıfır sildiğimde on ikiyi elde ederim. on üzeri eksi on dördü de altı arttırmam gerekiyor. Bak buraya silersem yukarıya arttırmam lazım kuvveti. Katsayının küçültmesi üslü ifadenin artırılmasına sebep olur. E, kaç art azaltmıştık? sekiz azaltmıştık. O zaman on üzeri eksi on dörtten sekiz arttırıyordum. on üzeri eksi ne oldu? altı bulunmuş oldu. Hangisi farklı olmuş oldu? Ee, şu ifademiz, değil mi? Şu ifademiz farklı olmuş oldu. Tamam mı gençler? Var mı anlaşılmayan yer? Hemen şöyle toparlayalım. Sağa doğru kaydırırsam virgülü sayıyı büyütüyorum demektir. O zaman üssü ne yapmam lazım? Azaltmam lazım. Bak şöyle oluyor. Şöyle oluyor. Gördünüz mü? Sol tarafa kaydırıyorsan sağ tarafa aşağı düşüreceksin. Bir de böyle oluyor. Yani Katsayıyı küçültürsen sayıyı ne yapman lazım? Büyütmen lazım. Yani üssü büyütmen lazım. Katsayıdan kaç basamak gidiyorsan üstten de o kadar arttırım sağlayacaksın. Tamam mı gençler? Yani bunu örnek yaparak daha da çok pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki derste e, görüşmek üzere. Muhtemelen e, sekizinci ders olacak. sekizinci dersimizde e, dersimiz bitecek. Ardından, çünkü çok büyük ve çok küçük sayıların gösterimlerine bakacağız. E, ardından değerlendirme sorularıyla bütün komple ünitenin tamamını, üslü ifadelerin tamamını bir değerlendireceğiz. Bir bakacağız neler öğrenmişiz, neler öğrenmemişiz. Bir on beş yirmi tane soru çözümüyle dersimizi bitirip ardından kareköklü sayılar konusuna geçeceğiz. Tamam mı gençler? Kampımız dolu dizgin devam ediyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.